Videomuzda Q R kodun içine nasıl resim saklayabileceğimize bakacağız. Q R kodu okuduğumuzda bir resmi gönderebilmek için resmimizi öncelikle Google Drive'a yüklüyoruz. Yükledikten sonra resmimizin üzerine tıklıyoruz. Daha sonra Share linkine tıklıyoruz. Advanced'den resmimizi kimlerin görebileceğini ayarlıyoruz. Anyone with the link seçeneğini seçiyoruz ve linki kopyalıyoruz. Daha sonra Q R kodu oluşturacağımız web sitesine gidiyoruz. Bu sefer Q R kodumuzu Q R Code Monkey'de oluşturalım. Linkimizi yapıştırıyoruz. İstersek rengini değiştirebilir ya da logo ekleyebiliriz. Oluşturmak istediğimiz farklı boyları seçebilir, çözünürlüğünü ayarlayabiliriz. Create Q R Code butonuna tıklıyoruz. Q R kodumuz hazır. Q R kodu Q R scan ile taradığımızda artık Q R kodun içine gizlediğimiz resmi direkt olarak görebiliriz. Q R kodu masa üzerine indirerek dilediğimiz şekilde kullanabiliriz. Q R kodumuzu vektör formatında indirerek büyük ölçeklerde baskısını da yapabiliriz.